Merhaba değerli dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir tarif olan kır pidesini sizlere sunacağım. Bu tarifte pidemizi peynirli yapacağız. Tabi sade peynir değil. Gördüğünüz gibi içerisinde sebzeler de olacak. Bunlar maydanoz ve soğanla muhteşem adeta bir lezzet katacak pidemize. Değerli dostlar, kır pidesi tabii ki birçok ilde artık böyle bunların için özel yerler yapılmaya başladı. Ama evimizde de yapmak inanın ki çok basit. Dilerseniz lafı fazla uzatmadan hemen tarifi anlatmaya başlayayım. Gördüğünüz gibi beş su bardağı unun üzerine bir tatlı kaşığı tuz ekledim. Değerli dostlar, kullandığım su bardakları iki yüz mililitrelik hepimizin evinde bulunan standart ölçülerdeki su bardaklarıdır. iki tatlı kaşığı kadar toz şeker ekliyorum. Gerçekten çok güzel olacak. Yapımı çok kolay. Hemen üzerine şekerimizin ardından iki tatlı kaşığı toz maya ekliyorum. Bu arada değerli dostlar, kanalıma abone değilseniz hemen abone olabilirsiniz. Zili aktif hale getirseniz de yayınladığım yeni tariflerden haberdar olursunuz. Bunu da söylemek, belirtmek istiyorum. iki yemek kaşığı sıvı yağ. bir ve bu da ikinci sıvı yağımız. Bunu da bir kenara alalım. Ve şöyle kabaca bir karıştıralım. Ardından suyu ekleyeceğiz. Değerli dostlar, su ölçümüz yaklaşık bir su bardağından biraz fazla olacak. Öncelikle bir su bardağı suyumu ekleyerek, gördüğünüz gibi klasik standart ölçülerdeki iki yüz mililitrelik su bardağı bu. Şöyle bir kabaca karıştırıyorum. Daha sonra biraz daha su isteyecek ama suyu kontrollü eklememiz gerekiyor. Yani toplamda iki yüz otuz iki yüz kırk mililitre su ekledim. Gördüğünüz gibi yarım bardaktan daha az bir su vardı ekstradan eklediğim bardakta ve bir kısmını ekledim. Tekrar karıştırıyorum gördüğünüz gibi. Birazdan elimle devam edeceğim. Kullandığınız e, unun ölçüsüne göre yahut içerisine koyduğunuz yağın miktarına göre bazen suyun ölçüsü değişiklik gösterebiliyor. O yüzden suyu kontrollü bir şekilde ekleyeceğiz ama netice itibariyle bakın şöyle bir hamur elde etmemiz gerekiyor. Nispeten ele yapışmayan ve sert bir hamur oldu. Şimdi bunu mayalanması için dinlendireceğiz değerli dostlar. Kapağını kapatalım. Kapaklı bir kap değilse üzerine örtün mutlaka veyahut streç filmle kapatın ve bir saat ılık ortamda mayalayın. Biz de bu arada sebzelerimizi ve iç harcımızı hazırlayalım. Şöyle dört beş dal taze soğanımız var. Bunları ince ince kıydık ve derin bir kap içerisine koyduk. Üzerine ince ince doğradığımız sapıyla, yaprağıyla yarım demet maydanoz var. Şöyle göstermek istiyorum değerli dostlar. Bazı arkadaşlar saplarını ayırıyor. Tabi dip kısmını kesip atacağız ama komple de böyle saplarını ayırmanıza gerek yok. İnce ince kıyarsanız gayet de güzel bir lezzet veriyor. Bu gördüğünüzde kaşar peyniri ve ben bunu gördüğünüz gibi rendeledim.
Güzelce şöyle bir karıştıralım. Bir miktar da yağ ekleyeceğiz içerisine. Çok az bir sıvı yağ ekliyoruz. Yani şöyle yarım çay bardağından daha az bir miktarda sıvı yağ ekledim. Ve güzelce karıştırıyorum. Evet, iç harcımız da hazır. Dilerseniz patatesli, ne bileyim kıymalı da yapabilirsiniz ama bu tarif de gerçekten muhteşem. Peynirli, soğanlı, maydanozlu bu karışımı sevmeyeni daha görmedim. Şimdi şöyle pişireceğimiz tepsinin içerisine bir miktar sıvı yağ ekledim ve böyle bir peçeteyle, peçete kağıdıyla tepsimizin dibini komple her tarafını yağlıyoruz. Bu arada gördüğünüz gibi bir saatte doldu ve hamurumuz mayalandı. Şöyle un serpiştirdiğimiz bir tahtanın üzerinde uzunlamasına bir şekil verdim ve bunu birazdan gördüğünüz gibi böleceğim. Değerli dostlar, ortalama beş altı taneden güzel oluyor ama daha da küçültebilirsiniz. Ne kadar ince, ne kadar narin yaparsanız, ne kadar küçük parçalar yaparsanız ince, tabi bu zamanla bir meziyet halinde gelişebilir. Çok daha nefis e, pideler çıkarabilirsiniz. Ama dediğim gibi şu an için bu tarifi altı eşit parçaya veyahut ne bileyim sekiz parçaya bölmeniz yeterli. Böldüğümüz her parçayı şöyle avucumuzun içiyle tahtamızın üzerinde açıyoruz. Arada elimize yapışmaması için çok az unluyoruz. Evet, yuvarla, yuvarlak bir formda açtıktan sonra şimdi içerisine hazırladığımız iç malzemesini koyacağız tabii ki. Değerli dostlar, bu tarifi bilenlerin affına sığınıyorum. Bilmeyen değerli kardeşlerimize de en ince ayrıntılarıyla anlatmaya çalışıyorum. Bilmeyenler de öğrensin diye böyle bir çaba sarf ediyorum. Umarım faydalı oluyordur tariflerim. Şöyle kenarlarını kapattık ve uzunlamasına yaptık. Elimizi şöyle iki tarafa doğru bir şekilde bastıra bastıra ilettiğimizde zaten uzunlamasına açıldığını göreceğiz. Avucumuzun içinle, içiyle de şöyle gördüğünüz gibi iyice bir açtık. Ve bir tahta kaşık yardımıyla şöyle üzerlerine şekiller veriyoruz. Bunu yapmak zorunda değilsiniz ama bastırmış da oluyoruz aynı zamanda. İçerisindeki iç harcıyla hamuru iyice birbirine yapışmasını sağlıyoruz. Ve tepsimizin üzerine aldık. Fırına göndermeden önce şöyle su ve yağ karışımı, çok az bir yağ karışımı var. Su da var tabii ki. Yani şöyle anlatayım size. E, yarım çay bardağının içerisine şöyle bir yemek kaşığı kadar yağ koydum.
O karışımı fırına göndermeden önce hazırladığımız kır pidelerin üzerine güzelce sürüyoruz gördüğünüz gibi ve fırına gönderiyoruz. Değerli dostlar, iki yüz yirmi derece fırında kızarana kadar pişireceğiz. Fırın derecesi değişebilir. iki yüz kırk da olabilir. Bu fırınlarda maalesef bir türlü ayar tutmuyor. iki yüz kırk iki yüz yirmi derecede kızarana kadar pişirdik. Eğer kızarmıyorsa, sorun oluyorsa derece yükseltin değerli dostlarım. Fırından çıkar çıkmaz üzerlerine tekrar az önceki sıvı karışımı, su ve yağ karışımını tekrar şöyle bir sürdük ve üzerini bir havluyla kapattık. Kurumasını engellemek için böyle bir birkaç dakika bekledikten sonra artık servis edebiliriz. Gayet güzel yumuşadı. Şöyle bir içinde göstermek istiyorum. Öncelikle eşit parçalara bölelim. Değerli dostlar, gerçekten güzel bir tarif. Umarım bunu da arada dener ve ev halkına ikram edersiniz. Ve eminim ki beğeneceklerdir. Beğenirlerse de aşağıdaki yorum kısmına mutlaka fikirlerinizi, görüşlerinizi yazmanızı istirham ediyorum. İçinde şöyle bir gösterelim değerli dostlar. Gerçekten harika. Harika bir tarif. Çok da bir malzeme kullanmadık gördüğünüz gibi. Umarım denersiniz, beğenirsiniz ve yorum yaparsınız. Haftaya yeniden görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın. Ağzımı sulandırdı bu tarif yahu.